YouTube yok öyle YouTube.
Abi sen niye bu maçlara katılmıyorsun? Kardeşim ben niye bu maçlara katılmıyorum? Çünkü biz bu turnuvaya aynen bu turnuvaya normalde solo vs squad olarak katılacaktım.
Haksız rekabet olmasın diye almıyoruz.
İşte Konina Power, Navi falan filan ağladılar. Dediler ki ya abi Doch solo vs squad hayatımızı karartır, gelmesin dediler.
Evet.
Ziya. Normalde tek başıma hepsini tak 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 vuracaktım da.
Ziya!
İşte çok ağladılar abi, Doch olmasın, Doch olmasın falan filan ve turnuvada bir ilk olacaktı yani, benim ilk defa böyle bir solo squad.
Lan sus ulan!
Gülmeyin abi, bir dakika.
Biz bayağı yetkili kişileri araya soktuk da işte.
Biz çok ciddiyiz kanka, bilmiyorduk.
He yok abi, evet yok yok, şey neydi onun adı, chat biliyor da.
Şaka sanıyorlar. Şu an şaka sanıyorlar değil mi?
Yani chat şaka zannediyor da değil abi. İşte yok Aras abi falan girdi ortaya falan, yok abi çözülmüyor.
Böyle troll durumu yok.
En son işte Konina Power, Navi, özellikle Navi çok ağladı. Old Boy var ya, Old Boy ağladı, Konina Power'a falan geçti.
Story falan attı Doch varsa biz gelmeyiz falan.
Boy'dan mail geldi bu arada.
Ha bir de şey yaptılar.
Mail geldi o boydan.
Ha bir de şey yaptılar. Hani story atıyorlar, neydi onun adı, boykot falan düzenlediler. Dediler ki abi Doch asla hani istemiyoruz. Gerçekten haksız rekabet oluyor. Bundan dolayı istemiyoruz dediler. Atma Ziya falan demeyin arkadaşlar. Burada benim bu zamana kadar hiç yalan söylediğim şey olmuş mu yani? Baktım abi tamam istemiyorlarsa yapacak bir şey yok dedim yani ben de. Yani önümüzdeki turnuvalara katılırız. Yoksa abi yok yani, anladın mı? Direkt katılırım. Da işte haksız rekabet ortamı oluşmasın diye yani. Yoksa üf. Yoksa solo vs squad. Her Ziya yazanları banlar mısın arkadaşlar? Moderatör arkadaşlar, Ziya yazanları banlayın.
Yalan mı söyleyeceğiz burada ya?
Yalan mı söyleyeceğiz abi burada ya? Ya yalan mı söyleyeceğiz yani burada? Benim yalan borcum mu var yani size? Namık Kemal de girecekti değil mi abi? <laughs> Namık Kemal de benim supportum olacaktı. Sonra ben Namık Kemal'e dedim ki, bak Namık Kemal'e ben dedim ki ya gerek yok.
Haydi.
Ben hallederim dedim ya. IGL'de Ziya'ydı demiş.
Patron vallahi 7-24 yolundasın vallahi patron.
Her zaman ya, her zaman kardeşim.
Evde kola kalmamış ya.